Aa, of belim ya, belim çok ağrıyor. Sonunda hastaneden çıkabildim. Çok iyi oldu bu. Sonunda hastaneden çıktım. İyileşebildim. Aa, iyi de ben para vermedim ya. Ne yapacağım? Kandırmaya çalıştım onları da para falan da vermedim yani. Aa, of belim belim. Bir dakika. Keyfinizi bölüyorum arkadaşlar. Seyrinizi, eğlencenizi bölüyorum, özür dilerim. Ama arkadaşlar bu aralar kanalım hiç izlenmiyor. Yani çok düşüşteyiz. Arkadaşlar lütfen bir like bir aboneyi çok görmeyin. Ben o kadar emek harcıyorum. Emeğimin karşılığını verin. Verin. Şöyle şu like butonunu şöyle kıralım arkadaşlar. Şöyle patlatalım şu like ve abone butonlarını. Şöyle abone butonlarına, şöyle de like butonlarını patlatalım arkadaşlar. Sizi emin olun, sizleri çok seviyorum ve sizler için her zaman uğraşacağım arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Of ya. Neyse. O parayı veremedik artık. Aa, of of belim gitti ya. Şu doktoru arayayım bakalım durumlar ne olmuş. <clears throat> Dırırt. Alo. Alo. Doktor bey. 9 aydır bekliyorum tam tamına. Kardeşimin durumu ne oldu? Beyefendi kardeşiniz çok mutlu olacaksınız bu haberi duyunca. Evet. Gerçekten mi? Kardeşiniz iyileşti efendim. Kardeşiniz iyileşti efendim. Arkadaşlar yanlışlıkla yanlış sesi yaptım. Kusura bakmayın. Beyefendi, kardeşiniz... Evet. Kardeşiniz iyileşti. Gerçekten mi? Yuppi, yuppi. Beklemiyordum lan. Düşük ihtimal demişlerdi ama iyileşti be, yes be. Ama beyefendi, 850 milyon sterlin diye anlaşmıştık. Paramı vereceksiniz, tamam mı? O kadar. Ya beyefendi tamam veririm veririm doktor bey. Siz bir fakire verin. Fakir burada değil ama çağırabilirim. Tamam çağırın, bekliyorum. Dırırt. Alo, fakir geldi beyefendi, alın. Ne oldu zengin? Yine ne var? Yine beni rahatsız edeceksin değil mi? Dalga geçeceksin fakir diye değil mi? Hayır kardeşim. Bir dinle. Dıt. Ya neden kapatıyorsun kardeşim? Dırırt. Ya bitirin şu konuşmasınızı artık. Doktor bey bir dakika. Şimdi kardeşim senin o ameliyat masrafı var ya. Ne yapabilirim? O ameliyat masrafını ben karşıladım. Yani o ameliyat masrafını karşılamasaydım Polisi çağıracaklardı. Ne? Zengin abi gerçekten mi? Evet kardeşim. Sırf sen iyileş diye, huzuruna kavuş diye ben 850 milyon sterlin ödedim. Abi gerçekten mi? Teşekkür ederim. Rica ederim kardeşim. Dıt. Ulan bu haberi duyunca ben mutlu oldum. Kardeşim iyileşmiş ya. Yes be. Demek zengin abim 850 milyon sterlin verdi ha? <coughs> Hala kötüyüm. <coughs> Wow, çok kötüyüm. Bu nasıl olur ya? Nasıl olur? Zengin abim benimle küsmüştü ama. 850 milyon sterlin verdi ha. Dolar da değil. Sterlin şu anda ne euro kadar ne de dolar kadar. İkisini de geçmiş bir şey. Nasıl olur bu? Oha. Nasıl olur ya? Zengin abim benim için 850 milyon sterlin vermiş. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar her bir like fakirle zenginin bir daha asla küsmemesi için %5 olarak her abone de zengin ve fakirin hep barış kalması için bir olarak yani bir şans arkadaşlar. Bunu gerçekleştirirseniz çok sevinirim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videomda sizlerle beraber olacağım.